Merhaba, yirmi beş otuz bir Aralık haftasının astrolojik etkilerini anlatacağım. Şimdi haftaya geçen haftanın bazı etkileriyle devam ediyoruz, öyle söyleyeyim. Geçen hafta çok sorumluluk sahibi, çok disiplinli olmamızı sağlayan bazı çok güzel stabil enerjiler vardı. Çok bizi mantıklı, çok zihinsel yapan. Onlar kısmen bu haftanın başında da etkili. Özellikle bu geçtiğimiz hafta sonu kesinleşen yirmi üç yirmi beş Aralık, hatta pazartesi günü de etkisini hissedeceğimiz Güneş'in Satürn'le bir e, sekstil açısı e, söz konusu. O bizi gerçekten çok sorumluluk sahibi, çok disiplinli yapıyor ki bu arada Güneş yirmi ikisinde Oğlak'a geçti. Yani Satürn'ün yönettiği burç olan Oğlak'a geçti. E, bu da bizi ekstra ekstra aslında çok gerçekten işimize, gücümüze e, odaklanma enerjisine soktu, sokuyor. Ee, çok görev ve sorumluluklarımızın bilincindeyiz, çalışkanız, çok gerçekten hani stabil, olgun bir enerjideyiz ama biraz böyle biraz katı da bir enerjidir. Bu biraz kendimize çok um, soluk aldırmayabiliriz bu fazla böyle disiplinli olmaktan. Ama tabii burada açı güzel bir açı olduğu için çok o anlamda bir baskı hissedeceğimizi sanmıyorum. Çok hani gerçekten olgun, stabil, disiplinli bir tavırdayız. Aynı sıralarda yirmi dört yirmi altı Aralık civarında özellikle çok yoğun yine hissettiğimiz bir diğer açı, yine geçen haftadan bu haftaya taşınan bir açı diyelim. Geçen hafta sonu ve bu haftanın başında özellikle pazartesi, salı gibi de etkisini hissedeceğiz. Mars'ın şeydeki Yay burcundaki Mars'ın ay düğümlerine, kuzey ay düğümüne olan üçgen açısı, güney ay düğümüne de aynı zamanda olan sekstil açısı. Bunlar güzel açılar. Kuzey ve güney ay düğümleri her zaman belirtiyoruz. Bu aralar çok böyle uyarılıyorlar. Tekrar tabii ki belirtelim burada. İlişki aksında, Koç'ta kuzey, güneyde terazide bu bir ilişki aksı olarak nitelendirilir. iki bin yirmi üç ortasında geçtiler. iki bin yirmi dört sonuna kadar buradalar ve iki bin yirmi dört sonuna kadar bu akstan çıkana kadar aslında ilişkiler konusunda biraz böyle bizi ne diyelim bir takım deneyimlerden geçirecekler. İlişkilerde çünkü Koç şimdi şey diyor, biraz pek ilişki insanı değil şey anlamında. Biraz kendine dönük olan bir burçtur. Biraz önce ben der, benim dediğim olsun ister. Gölge tarafında tabii bencillikle karşı tarafın biraz hakkını çiğnemek gibi şeyler olabilir. Terazi ise ilişki ister, ilişki der. Ben demez, biz der. Hep bir orta yolu bulmak ister. Biraz onun da gölge yanında fazla fazla e, ilişkiye böyle ne diyelim odaklı olmak, fazla hatta bağımlı olmak nedeniyle çok fazla kimliğinden ödün vermek. Yani koçun yaptığının tam tersini yapmak gibi e, böyle gölge yanları olabiliyor. Şimdi tabii e, koç terazi aksında, e, koç özür dilerim şey kuzey ay düğümü E, olumlu görülen taraf astrolojide, güney ay düğümü ise daha olumsuz görülen taraf. O yüzden biraz böyle e, bu aks bize şunu söylüyor. Biraz böyle kuzey ay düğümündeki koç gibi ol. E, ama tabii onun gölge yanına düşmeden güney ay düğümündeki terazinin gölge yanlarından kaç. Yani biraz ilişkilerde, bu ilişkiler tabii deyip durduğum sürekli şey, e, tabii ki romantik ilişkiler en başta olmak üzere her türlü ama sosyal ilişkimiz olarak düşünebilirsiniz. E, bu e, ilişkilerde e, kimliğini şey yapma, kimliğinden vazgeçme. Yani kimliğine sahip çık, sınırlarını çiz. Ama tabii ki de sonuçta bu bir ilişki, e, karşı tarafı da hiçe sayarak değil elbette. Onun da sınırlarına saygı göstererek, orta yolda arayarak. Ama bunun için işte terazinin yaptığı gibi, yani gölge yanında Şey yapma, hani kendinden vazgeçme. E, deneyler, e, aman deneyler diyorum, özür dilerim, e, deneyimler e, buralardan e, gelecek gibi gözüküyor kuzey-güney ay e, düğümü aksında. E, şimdi tabii e, Mars'ın bu güzel açısıyla, ki zaten Güneş de geçtiğimiz hafta e, bunu tetikliyordu geçtiğimiz haftalarda. Şimdi sıra Mars'ta. E, geçen haftanın işte ikinci yarısından beri etkili bu. E, Mars buraları tetikleyerek aslında bizi ilişkilerdeki o ben-sen dengeleri konusunda bir şekilde harekete geçiriyor. Yani e, bu aralar e, ilişkiler üzerinden bir takım kadersel gelişmeler bekleyebiliriz ve hani bir şekilde bizi e, aksiyon aldıran bir takım gelişmeler, harekete geçiren bir şeyler yapıyoruz oralarda. Bu aralar gündeminizde hangi ilişkiniz varsa, o ilişkiyle ne ilgili ne varsa e, onlarla ilgili e, harekete e, geçirten bir etki. Geçen haftadan beri etkili, bu hafta başında da etkili olacak. E, şimdi e, bunlar böyle aynı sıralarda oluyor. Çok sorumluluk duygumuz da yüksek de bu anlamda. Ancak bu, bu şeyin e, Oğlak'taki Güneş'in e, Satürn'le yaptığı o sekstil açıyla gelen üzerimizdeki o katılık, e, o, o resmi, o formal, biraz fazla böyle sınır çizen, çok böyle disiplinli olan tarafı yumuşatan bir güzel etki var. Aynı sıralarda etkili gibi. O da yirmi beş yirmi altı Aralık civarı özellikle kesinleştiği için etkiyi çok yoğun hissederiz. Venüs'ün Neptün'le olan üçgen açısı o kesinleşiyor. Bu aslında bize sevdiklerimizle, sevgi duygumuzla ilgili çok bizi şey yapıyor, empatik, şefkatli, merhametli, yani sevdiklerimize karşı ilişkide olduğumuz insanlar, her türlü sosyal ilişkimiz, yani aslında böyle işte arkadaşlar, eşler, dostlar anlamında çok onlara karşı yumuşak yaklaşıyoruz. Sevgiyle, daha böyle hassas, empati kurarak yaklaşıyoruz. O anlamda bunlar bir arada güzel. Yani bir yandan dediğim gibi o güneşle Satürn'ün o açısı nedeniyle çok gerçekten olgun ve stabil bir tavırdayız. Öte yandan ilişkilerle ilgili harekete geçmek istiyoruz. Güzel bir şeyler yapmak istiyoruz. Çünkü Mars'ın güzel açıları var e, ay düğümlerine. Öte yandan da e, bir yandan da bu Venüs'le e, Neptün arasındaki üçgen açı da bize o işte hassasiyeti veriyor. O, o yumuşaklığı sağlıyor. E, ve de hani sevdiklerimiz için e, bu harekete geçerken işte onlara karşı o şefkat, o merhamet duygusuyla yardım etmek ihtiyacıyla e, böyle güzel bir şeyler yapmak istediğimiz zamanlar. E, bunun yanı sıra hani sevdiklerimiz dedim, o anlamda başka neler olabilir o Venüs-Neptün açısı, üçgen açısının bize getirdiği şeyler. E, belki hani biraz daha mesela e, para konuları gibi, güven, huzur, istikrar konuları gibi oralarda daha duygusal, daha hassas zamanlarımız olabilir. Biraz daha böyle duyguyla hareket ediyor olabiliriz, daha verici olabiliriz. Biraz böyle işte yardımseverlik, birilerine yardım etme ihtiyacımız olabilir. Bu tarz şeyler de getirebilir. Bir yandan sanatçılar için tabii ki çok güzel, ilham verici bir açı. Sanatsal yaratım açısından çok olumlu. Yani haftanın başına böyle başlıyoruz. Sonra daha böyle şey, biraz daha karışık etkiler devreye girmeye başlıyor hafta ortası gibi diyelim. Şimdi Güneşimiz Jüpiter'le üçgen açısını kesinleştiriyor hafta ortalarında. Özellikle yirmi altı yirmi sekiz Aralık gibi böyle işte e, Salı'dan Perşembe'ye kadar haftanın tam böyle ortalarında onu hissederiz. O güzel bir açı. Orada da yine aslında bizi harekete geçiren, e, belki gelecek hayallerimize dönük bir şeyler yapmak istediğimiz, iyimser, ümit dolu, böyle pozitif e, bir e, düşünüşe sokan, e, o anlamda bizi enerjikleştiren de bir e, açı. E, yani biraz böyle Oğlağın enerjisi depresiftir. Oğlağa geçti Güneş. Hani onu da biraz böyle dengeleyen, o anlamda güzel bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu haleti ruhiyedeyken bir yandan da e, Merkür retro harekette Mars'la bir e, kavuşuma doğru gidiyor. yirmi yedi yirmi sekiz Aralık gibi etkisini bunun da çok hissedeceğiz. O da yine böyle hafta ortaları e, bu açıyı böyle kesinleştirirken. E, yani bu aslında dediğim gibi çok böyle bu hafta aksiyona odaklı gibi gözüküyoruz. Bu da bizim e, aslında e, aksiyon almak istediğimizi belirten, biraz böyle hani onu yapayım bunu yapayım gibi böyle e, planlar yaptırtan bir açı. E, zaten hani yayda e, şu anda seyahat ediyor şey e, Mars. O da böyle girişimci, enerjik bir e, Mars veriyor bize. Yani e, bir yandan Güneş'in o Jüpiter'le olan üçgen açısı gelecek hayallerimize dönük bizi o enerjik, iyimser, ümit dolu yapıyor. Bir yandan da işte o Mars'ın, e, yaydaki Mars'ın e, Merkür'le olan o kavuşum e, durumu da e, aynı benzer bir etkiyi veriyor. Yani bu sefer düşünsel anlamda veriyor. Yani biz böyle harekete geçip bir şeyler yapmak istiyoruz. Bunu düşünüyoruz, bunu planlıyoruz ve de harekete de geçiyor gibi gözüküyoruz. Çünkü Güneş'in Jüpiter'le olan üçgen açısı da harekete geçiren bir takım girişimler getiren bir açı. Fakat tabii burada çok dikkatli olmamız gereken bir durum var. Yine aynı sıralarda Merkür'ümüz ki retroda bu arada, retroda olan Merkür'ümüz yirmi altı yirmi sekiz Aralık civarında etkisini hissederiz. O aralarda kesinleştiriyor çünkü açıyı. Neptün'e bir kare açıya gidiyor, onu kesinleştiriyor. Bu da aslında evet her ne kadar aslında çok böyle hatta biraz risk almaya da meyledecek şekilde bu hafta böyle aksiyon almak istesek, harekete geçmek istesek de çok dikkatli olmamız gerektiğini bize anlatıyor. Çünkü bir kere her şeyden önce Merkür zaten retro. Retro zamanlarında, yani Merkür'ün retro zamanında sıfırdan harekete geçmek, yani bir şey, yani geçmişte başlattığımız işleri tamamlamak için iyi zamanlardır veya revize etmek için, ama sıfırdan bir şeyler başlatmak, kararlar almak için iyi görülmez. Bir bu var. Bir de retro bir Merkür'ün Neptün'le kare açısı iyice ne diyelim çok güvenilmez bir durum yaratıyor. Çünkü e, Merkür'ün fonksiyonları bir gerileme anlamına geliyor o retroda olması. Yani zihinsel konular, iletişimle ilgili konular, buralarda aksamalar, olumsuzluklar. İşte dediğim gibi yani böyle karar alırken aslında yanlış kararlar alabilmeye bizi itebilir. Ve bir de Neptün'le bir kare açı, Merkür'ün yaptığı bir kare açı biraz böyle zihnimizi bulandırır. Yani kafa karışıklığı, dalgınlık, Bir şey, bir aldığımız kararın aslında belki de yanlış olması. Çünkü tam olarak gerçekleri doğru değerlendiremiyor olabiliriz. Tüm gerçeklere hakim olmadığımız için. Veya biz kendimiz, yani kafamız bulanık olabilir. Çok net düşünemiyor olabiliriz. Veya çok gereğinden fazla böyle pembe gözlüklerle bakıyor olabiliriz. Yani bir, ya da birileri bizi yanıltıyor olabilir. İşte bu e, yanlış kararlara yol açabilecek e, ciddi bir açı diyeyim. E, ve de çok da aslında e, girişken, girişimci olduğumuz, çok aktif, enerjik, hatta risk almaya meyilli olduğumuz da bir haftaya benziyor ama bu açı biraz işi bozuyor. E, o yüzden hani illa bir şeyler yapmak istiyorsak da çok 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 düşünerek e, hareket edelim e, derim. Hani e, belki güvendiğimiz birkaç kişinin de görüşünü alarak, belki bir değil on kere düşünerek karar almak, harekete geçmek sanıyorum en sağlıklısı olacak bu koşullar altında, en azından astrolojik anlamda. Hafta ortasında böyle etkiler var. Haftanın sonlarına doğru biraz böyle Venüs'ümüz sanki daha aktif. Şimdi Venüs Akrep Burcu'nda gidiyor e, bu aralar e, ve de e, Akrep'in yöneticisi olan Plüto'yla da bir sekstil açıya doğru gidiyor. Sekstil açısını haftanın sonlarında kesinleştiriyor. yirmi sekiz otuz Aralık gibi özellikle böyle artık e, haftanın sonuna doğru e, bunu yoğun bir şekilde hissediyor oluruz. Ve de aslında hemen de onun ardından bir de Satürn'e bir kare açısı var. Onu kesinleştiriyor. E, o da e, yoğun bir şekilde tam böyle yılın son günü otuz bir Aralık e, ve yeni yılın ilk günlerinde iki Ocak arası öbür haftanın başlarına kadar hissedeceğimiz bir açı. E, yani burada şöyle bir şey var, şeyi de belirteyim. E, Mars'ta e, Neptün'le bir kare açısı var. O da onu yirmi yedi otuz Aralık gibi çok yoğun hissederiz, kesinleştiriyor. Yani e, böyle aynı civarlarda e, bunların hepsi. Sanki şey gibi biraz böyle hani o haftaya dedim ya, böyle sevdiklerimize karşı duygusal hassas, şefkatli yaklaşıyoruz. İşte onun aslında o etkilerin e, daha arka planda o etkiler diyeyim devam ederken bir yandan da böyle çok tutkulu bir duruma geliyoruz. Yani özellikle romantik konularla ilgili çok tutku hissedebiliriz. E, Veyahut da tabii ki hani sevdiklerimize karşı sosyal ilişkilerimizde çok yoğun hissedebiliriz. Veyahut da sevdiğimiz konulara karşı çok yoğun, güçlü duygular hissedebiliriz. Her neyse o sevdiğimiz şeyler. Yani bir takım hobilerimiz olabilir. Veyahut da huzur, güven arayışlarımız. Yani çok güçlü bunu hissedebiliriz. Finansal konularla ilgili belki çok kendimizi güçlü hissedip bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Yani oralarda güçlü duygularımız var. Yani biraz böyle kafamıza takabiliriz bu tip konuları gibi. Bizim duygularımızı gerçekten güçlendiren, o anlamda sevgi duygumuzu güçlendiren bir etki. Biraz böyle bizi tutkulu yapıyor dediğim gibi özellikle romantik ilişkilerde ve ancak bir de demiştim ya haftanın böyle özellikle tabii bu senenin başına kadar, yani özür dilerim senenin başına kadar diyorum, senenin sonuna kadar işte bir Ocak'a kadar etkili olacak o Mars'ın ay düğümleriyle olan güzel açıları var. O haftanın başlarında özellikle hissedeceğiz ama yine de yeni yıla girene kadar etkili. Yani zaten hani ilişkiler açısından bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir yandan çok tutkulu hissediyoruz işte o Venüs-Plüto sekstiliyle. Ancak bu Mars'ın Neptün'le olan karesi de biraz girişimlerimizde aslında çok olumlu bir etki değil. Yani Mars'ın Neptün'e kare açısı aslında yaptığımız, bu giriştiğimiz o hareketler her neyse, o aldığımız aksiyonlar her neyse onları biraz dağıtan bir enerji. Yani uğraşırız, uğraşırız, uğraşırız bu etki altında fakat bir bakarız aslında bir sonuç elde edememişiz. Yani sanki bütün o çabalarımız ve uğraşlarımız böyle dağılıp gitmiş, çözülmüş gibi hissedebiliriz. O bir hayal kırıklığı o anlamda yaratabilir böyle bir etki. Ve de zaten hemen peşinden de aynı sıralarda sayılır. O Venüs'ün Satürn'le olan az önce söylediğim kare açısı da aslında biraz böyle o sevgi duygumuzla ilgili, o da biraz böyle hani tam hayal kırıklığı demeyeceğim ama sevgi duygusunu çok hissedemediğimiz, o anlamda kendimizi baskı, sevilmiyormuş gibi hissettiğimiz, belki kısıtlanma, engellenme o konularla ilgili altında hissettiğimiz bir etki getiriyor. Yani böyle genel anlamda toparlarsak haftaya aslında güzel başlıyoruz. Sorumluluk duygumuz çok yüksek, şefkat duygumuz, hassasiyetimiz, sevdiklerimize olan o duygularımız yüksek, empatimiz ve de çok aslında onlar için bir şeyler yapmak istediğimiz, güzel bir şeyler yapmaya çalıştığımız, o tarz girişimlerde bulunduğumuz zamanlar ama hafta ortalarında hele hele özellikle çok böyle yoğun aksiyon almak modundayken ve de bu konularla ilgili planlar yaparken işte ne yapayım, ne edeyim, ne gibi girişimlerde bulunayım, bu gelecek hayallerimize, vizyonlarımıza yönelik hareketler de olabilir diye bunları planlarken aslında bir takım maalesef Neptün kareleri yüzünden ve de tabii ki Merkür Retro böyle biraz kafa karışıklıkları, bizi böyle yanılgıya sürükleyen kararlar ve girişimler söz konusu olabilir. Ve özellikle hani romantik anlamda çok da tutkulu hissedip zaten hani Neptün'le olan o Venüs'ün o güzel açısıyla beraber zaten hassas ve duygulu bir durumdayız. Bir de böyle Plüto ile olan açıyla iyice yoğunlaşabilir o tutkularımız, duygularımız ve zaten hani girişimci de bir moddayız, bir şeyler yapmak üzere harekete geçebiliriz sevdiklerimiz için ama işte oralarda e, yanlış kararlar, e, yanlış değerlendirmelerle aslında uğraşıp uğraşıp bir sonuç elde edememe gibi durumlar yaşanabilir ve bu bizde bir hayal kırıklığı ve sanki hani bir engellenmeye, bir baskı hissi yaratabilir. Biraz böyle haftayı ve seneyi böyle kapatıyor gibiyiz. Ee, Hani artık şöyle söyleyeyim, çok belki dediğim gibi yani Neptün kareleri çok yoğun olduğu için çok dikkatlice düşünerek hareket etmek. Yani biz de duygusal da bir moddayız. Çok dikkatlice düşünerek, çok daha böyle duyguyla gitmekten çok belki de mantıkla yaklaşmaya çalışarak, işte bir yerine üç kere beş kere düşünerek eğer illa bir şeyler yapmak istiyorsak karar almak ve harekete geçmek daha doğru olabilir gibi gözüküyor. Her ne olursa olsun hepimize güzellikler getirsin. Bu seneyi çok güzel bir şekilde kapatıp umarım çok güzel bir iki bin yirmi dörde de başlangıç yaparız. Çok çok sevgiler.